Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizinle bizim öbürkü videomuzda sizinle Uğur böceği yakalamıştık. Şimdi Uğur böceklerimin yavruları oldu. Daha zaten onu da dün çekmiştim. O yüzden yavruları olduğu için şu an size göstereceğim o yavruları. Bakın. Genelde birazcık açıklama yapayım. Genelde yavruları sarı olur. Sarı olursa o yavrusu demektir. Yavru genelde sarı küçük bir şeyler olur. Şimdi göstereceğim. Buna da siz de bakarsınız. Şöyle hemencik göstereyim. Şöyle görüyor musunuz? Sarı bir şey. Heh, şimdi daha net görünüyor. Bakın sarı bir şey var. Heh, işte bu onun yavrusu. O yavruyu biz şu an evde besleyelim mi bilmiyorum. Bazen ikinci kere oldu. Öbürküsünü yemişlerdi. Bunu da yedirmek istemiyorum. Aslında yani yenilirse tekrardan doğuyabiliyor ama ben yani yenilmesini çok da yani tercih bulmuyorum. Siz ne diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kal.